Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde vitesli bisikletlerin ön dişli ayna kol kapağı konusunu işleyeceğiz. Efendim buyurun. Şimdi bu ayna kol kapağının bulunması maalesef piyasada çok zor. Çünkü dişler çok farklı farklı. Dolayısıyla standart bisikletlerde 1, 2, 3, 4, 5 delikli, 4 delikli dişinin çapları değişebiliyor. Tamam 3 tane dişli var ama çapları değişebiliyor. Dolayısıyla piyasada sadece kapak olarak bulmak maalesef birazcık zor. Bu göbekten takılan universal modelleri bunlara bir nebze çare oluyor. Ama bunun da takması gıcık. Dolayısıyla orijinal kapaklarını bulmak hakikaten problem olabiliyor. Eğer ayna kol orijinal parçaysa ve yetkili servisinde üretimde hala devam ediyorsa kapak bulmak yani belki biraz zor olabilir ama dişliyle birlikte değiştirdiğinizde problem yok. Ama sadece kapak, orijinal kapağını istiyorum dediğinizde delikleri denk gelmeyecektir. Bisikletçiler de bunu zaten yedek parçacılar da maalesef pek elinde bulundurmuyorlar. Çünkü çok fazla seçenek olduğu için yan sanayi tedarikçileri de bu işe çok fazla girmedikleri için böyle bir problem var. Ayna kol komple alırsanız problem yok ama kapak aradığınızda maalesef kapak bulma şansınız çok düşük. Bulamazsınız demiyorum, çok düşük. Bu universal tipi nasıl takacağız? Bu universal tip nasıl takılıyor peki? Şimdi şöyle ortasından bunun şurada bir çektirme, şu kısımda, şu kısımda çektirmenin dişleri var. Çektirme ayna kolunun çektirmesi var. Bunu sökeceğinizde bu vidayı sökersiniz, çektirmeyi bağlarsınız, sıkarsınız. Ayna kolu yerinden sökerken kullandığınız bir diş var şu kısımda. O dişe vidalanan bir adet somunu var ve kapağı var. Ama bu somun, bu kapak buraya yüksek geliyor arkadaşlar. Ucundan birazcık kesmeniz gerekebilir. Yoksa uzun geldiği için geride kalıp boşluk yapabiliyor şöyle. Bunu önlemek için de kesmeyi tavsiye ediyorlar. Ama çok ince diş olduğu için de kestikten sonra oraya dişi tutturmak zor oluyor. Eğri tutturuyorsunuz falan. Dişin orijinalini ben bozmuyorum. Şuraya bir pul yaptım. Pulla plastik bir kapaktan, mesela şöyle bir boya kapağından pul imal ettim. İki tane attım. Şey geldi birazcık az geldi. Bir tane daha yapacağım. Bu şekilde sorunumu çözeceğim. Bunun için kozak punch kullanıyorum. Bunun böyle bir çözümünü ürettim ben. Dediğim gibi siz kesebilirsiniz. Ben bunu maalesef keserek kesince yerine tutturma konusunda ciddi ciddi problem yaşıyorum. O yüzden benim stilim, benim taktiğim bu. Tabii herkesin, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Evet. İlgili ölçüsüne gelecek şekilde Ölçümü aldım ve yerine geçirdim.
Allah seni var etsin.
Şimdi arkadaşlar dışının fazlalığını bir makasla alacağım.
Evlenenler sence abi niye?
Bu makas bunu yemedi.
Evet.
Evet, çay muhabbeti dönüyor.
Duyamadım.
Çay bizim burada efsane olur.
Sana zor, zor tuttum. Baktım içeri kala açıp bozardım ya. Ben de işe dalmışım.
İnşallah kırılmaz.
Baktım bir çay içeyim dedim ya.
Evet. Heh.
Bir derken 3-4 tane götürdüm arkamdan zaten.
Şöyle.
Dün akşam çay demlemedim ya.
Allah Allah, niye?
Canım kola çekti. Kola aldım geldim.
Şimdi ince ince şöyle keselim.
Onu da içince canım çekmedi.
Kola da olsa ben çay içerim de.
Ya çok sıkı tutuyorum, çok tuvalete kaldım ondan sonra ya. Uyku geldi.
Evet. Şimdi dışını maket bıçağıyla alacağım. Evet, bu kapak olayını gerçekten sevmiyorum. Çünkü göbekten tutturmak çok sıkıntı oluyor. Birazcık fazla geldi. Diş atmaya başladı. Birazcık içine doğru pulun etrafından aldım. Tam yerine oturtturdum. Bu kez de boşluk yaptı. Çok az dibine ip doladım arkadaşlar. Dönme istikametinin tersine doğru ve o şekilde sıktım. Testimi yaptım. İşimi gördü. Bu şekilde de rahat bir şekilde sizin işinizi görecektir. Problem oluşturmayacaktır. Lakin bu kapak olayı birazcık benim haz etmediğim durumlardan bir tanesi. Evet, şöyle diş kaptırmadan başladık. Evet, tam olarak şöyle sıktık. Artık kapağımız hizmete hazır dostlar. Sıkarken de şurasını birazcık kırdırdım. Olsun bakalım. Problem değil dostlar. Evet. Peki. Böylelikle de bir çalışmamız daha, Allah'a çok şükür bir sıkıntımız daha halletmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal medyalarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Murat Anlı 33 Instagram adresinde takip ederseniz memnun olurum. Hoşçakalın dostlar.